Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte End'i tekrar canlandıracağız. Ve yanımda Yiğit. Lan abi şunu kesmeme yardım eder misin? Gebereceğim yoksa.
Enderman.
Yanımda Yiğit var arkadaşlar.
Spiderman.
Ee, Yiğit'le beraber bugün dört tane end kristalimizi yaptık. End'i tekrardan canlandırmaya çalışacağız. Yiğit şimdi kanka son ender, end kristalini koyuyorum. Ee, biz üçünü koyduk.
Koy. Aa, Enderman oluyor ya.
Yiğit <laughs> T P'len, hızlı T P'len kanka.
Kanka boşu boşuna
Kanka nerede? Kesin. Kanka bayağı dalıyorlar. Su koy, su koy. Arkadaşlar başlatamadık. Yiğit Enderman giremez kulübesi yapalım mı? Lan nereden vuruyor bunlar? Suyun içine de vuruyorlar. Bunlar psikopat, ben sana söylüyorum. Kestim, tamam. Yiğit kanka ben başlatıyorum. Giriş yaptım kanka. Giriş yaptım. Aa abi. Geliyor. Bu tarihi anı izleyin. Abi dört tane güçlendirecek. Hepsini mi güçlendiriyorlar? Lan biz bittik. <laughs> Kanka patlatma. Abi, abi yarım kalbim kaldı abi. Geç. Hızlı gel. Yarım kalbim var lan. Biz bu endir e, e, ejderhayı kes. Abi T P'leniyorum. Yiğit birimiz ölüyken diğerimiz yaşamalı. Patlattın. Yiğit bana ok verir misin? Ok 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 ok. Yiğit ok verir misin? Ok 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 ok. Abi şey. Abi nefes nefes nefes. Gebereceğim oğlum. Bu ne? Tamam.
Hızlı gel kanka. Dediğim gibi kanka ünlü taktikleri, Minecraft Pro taktikleri uyguluyorum. Arkadaşlar siz de bu taktiği kullanarak yukarı falan çıkabilirsiniz. Böyle. Burada kurtardım. Lan ne yapıyorsun? Dibime girme, aşağı atla sen. Yiğit aşağı atla. Hızlı ol. Hey Bale'ın falan mı vardı? Lan reklam yapma. Şöyle bir halledelim. Abi kurtardım. Oha, son anda kurtuldum. Yiğit gerçekten okun var mı? Okun. Yiğit ben patlatırım. Geliyorum yukarı. Abi bir şey vuruyor. Yiğit hızlı gel. Harbi. Kanka netherite kazmayla bile şunu kırmak iki saat alıyor su içindeyken. Yiğit. Yiğit tamam aşağı at düştüm. Atladım. Yiğit bana ok ver tamam mı? Gerçekten ok verirsen her şeyi halledeceğim. on tane at en azından. Tamam. Kanka yardıma gel. Aynı anda ölmemeliyiz. Ona dikkat et. Ölmemeye çalış. Geliyorum. Yiğit vurmaya çalışma. Daha end kristallerini patlatmadık. Yes. Şu anda oyunu bug'a soktum kanka.
Patlattım bir tane daha. Kanka oyunu bug'a soktum da oyun da beni bug'a sokacak. Hadi hızlı gel. Hep kanka hepsi e, patladı. Hiç hepsi patlat. Hepsini patlattım. Git. Abi snipe yemiyor. Aşağı atladım ben. Yiğit hızlı gel. Geldin mi? Tamam. Arkadaşlar bayağı şey. Ya ben bu End'i End'i bitir şeyini çok seviyorum. Abi gebereceğim. Abi bir şeyimi kırdı. Abi nasıl? Yiğit. Sadece sen beni koru. Ben nasıl çıkacağımı biliyorum. Ben nasıl çıkacağımı biliyorum. Kanka bayağı zor. Yiğit öldüm. Bu arada ikimiz de ölürsek bitiyor. Sen de tekrar spamlandığında evde... Yiğit sen... Yiğit sen evde spamlanıyorsun değil mi? O tek şey nerede işte? Dur. Ben bir tanesine çıkacağım. Oradan gözetleme yaparım. Heh. Lan Enderman'le kapışıyorum hem de bir kulede. Yiğit tam karşımdaki dediğin neresi oluyor? Yiğit taktik değiştiriyorum. Hangisi sen göster bana. Yiğit hangisi olduğunu bana gösterirsen e, daha rahat yaparım. Çıkıyor musun?
Lan su bitti. Kanka Minecraft'taki bu Enderman'lerin olayını anlamıyorum. Ne size baktık değil mi? Heh, gördüm seni. Patlat hadi. Patlat, ben su koyacağım. Yiğit su koydum kanka. Hızlı gel. Shift'le patlatamazsın. Aşağı atla. Aşağı atla, su var. Nereden biliyorsun? Yiğit. Ayıp ama ya. Bu bir baktık diye. Evet, saklanmaya çalışıyorum. Şu anda abi öldüm öldüm. Hayır, yakında doğmadım. Abi şu anda buradayım. Yatağa ne oldu bilmiyorum. Yatağa çek. Dur ya, hemen bir cheatlerimizi açalım kanka hemen. Ya abi Minecraft'ta hata var, ben o yüzden açıyorum. Hileyi hemen. Kanka hızlı git. <laughs> Arkadaşlar özür dileriz ama yapacak bir şey yok yani. Minecraft'ta sorun var. Biz siz görmediniz tabi de. Biz açtık. Ee, yani ben en azından spamladım. Şeye. Bede. Bede beddua oku. <laughs> Değil kanka. Dur bir atayım bir tane. Atayım bir tane vardı. Yiğit, e, ben senin yanıma T P'lerim ya. Ben de buldum. Kanka ben T P'lerim ya. Buzul olan bir yer. Buzul ve çöl piramidi. Ben vardım kanka.
Ben Rivin'deyim bu arada. Sen de geldin. Hayır, ben yerini biliyorum, ezberledim artık. Buradan ilerliyorsun, buradan böyle, buradan bu tarafa gidiyorsun, buradan böyle, buradan yukarı çıkıyorsun, buradan sağa ilerliyorsun, buradan sola hamle yapıyorsun ve varıyorsun ki burada şey var. Ben e, kendimi yaratıcıdan aldım. Seni de aldım. Kanka ben şey yapıyorum. Kanka ben End'e giriyorum. Girdim. Girişimi yaptım. Biletle. Ben direkt Ender Pearl'e. Lan bir de suya ışınlanmışım ya tam. Şu pis Enderman'lerden kurtulmaya çalıştığım sular. Kanka ben bir taneye çıkıyorum. Oradan okçuluk yapıyorum. Kanka Ender Pearl'le yapacağım. Ender Pearl atacağım. Bir en yukarıya çıkayım. Çık. Tamam. Aldığıma göre iki tanesini gördüm. Tamam. Patlattım. Patlattım. Abi hepsini patlattım. Yiğit hepsi gitti. Tamam. Hepsi gitti. Ender e, şuna sıkmamız lazım. Ender şunu. Kanka suya atladım öldüm. Heh, tamam artık burada doğuyorum. Yiğit artık burada doğuyorum. Güzel. Kanka geldim tamam hızlıca. Arkadaşlar özür dileriz biraz hile açtık ama. Yiğit ben buraya e, yeri, yerimi kurdum. Geldiği anda spam klikleyeceğim bunu. Ya sen kanka altın elma yemek zorundaydım. Kanka vuruyorum. Gitti gitti. Abi Enderman. Abi öldüm. Bana T P'len. End'i canlandırmak çok zor ya. Böyle bana End'i canlandırdıktan sonra iki kat daha güçlü geliyor. Nerede bu Ender ejderhamız? Git Ender ejderhasına gebereceğim. Ne kadar utanç verici. Şey, Enderman'i öldürsün de Ender ejderhasını.
Sen ne yapıyorsun? He, şu an eve gittin değil mi? Of, bu Enderman'lerden nefret ediyorum. X P'leri al. Saldır. Kanka ben biraz da balta time yapıyorum. Yapamadım. Spam yapıyor musun şu anda? Kanka gerçekten mi? Hızlıca T P'len. Kanka buradan çıkılmıyor. Ben gidiyorum direkt. Hadi. Hızlı. Yiğit'ten hızlı. X P'ler için. X P'ler yeni düştü bu arada. Yes. otuz bir, otuz iki. Mük. Kılıç fullendi bile. Şu an e, ben yapmıyorum. Bitti galiba X P'lerin hepsi. Ara bir. Bende gözükmüyor ama geliyordu bana. elli iki bile oldu. <laughs> Olamazsın. Yiğit, tamir kitabımı alırsan evini patlatırım. Neredesin? Gerçekten mi? Bunu gerçekten yaptın mı? <laughs> Bota koy. Evet, bot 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 bot. Ya oğlum sen malsın.
Yiğit öleceğim lan. Buna zarar verme diyorsun da. Senin salak toprakların yüzünden. Al. <laughs> Abi şurada suda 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 magmaya çekiliyor. Dalıyor oğlum, dalıyor. Hı. Lan hala vuruyor. <laughs> Lan gebereceğim. Geberdim. <laughs> Evet. Evet, akıllıca. Git. Al kanka. Work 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 work. <laughs> Al kanka. Ne kanka? Tamam, biz bunu ne yapacağız? Ya tamirimi almış ya. Gerçekten mi? Senden beklemezdim. Yiğit. Bunun cezası kötü olacak Yiğit. Tamirimi gel yo ver yoksa cezası kötü olacak. Hemen ver o şeyi. O lanet olası kitabı hemen ver. Yaz. O kitabı hemen ver yoksa evini patlatırım. Dur videoyu da kapayım, bekleyin. Görüşürüz arkadaşlar.